Yani her yer.
Ben hemen yeleğimi çıkarır atlarım.
İbo da hemen ödeyecek.
Yani ben çok şey yapmayayım da. Bursa'da bu kadar uzak değil de. Yani bunun bir yarısı kadar bir yer vardı. Yazın full yüzüyorduk. Yani bu kadar uzak değildi ama. Çok gitme.
İlimizde de havaların ısınmasıyla birlikte Van Gölü'ne e, giren vatandaşlarımızdan da bu tür ihbarlar alıyoruz. Son dönemde arda arda iki tane vakamız oldu. Bir vaka, e, iki vakamızda da ne yazık ki iki vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunlara kısa sürede ulaşmamıza rağmen ne yazık ki e, hayata döndüremedik. Bu tür durumlarda önemli olan ilk anda müdahale etmek, yani ilk yardım e, bilen vatandaşlarımızın kısa sürede müdahale etmesiyle bu kişilere daha büyük e, yaşama olanağı sağlayabiliriz. O yüzden bütün vatandaşlarımızın öncelikle ilk yardım konusunda bilinçlenmesi gerekmekte. Suya giren vatandaşlarımızdan yüzme bilmeyenler özellikle kesinlikle fazla boylarını aşmayacak şekilde gitmeleri gerekiyor. Eğer boyunu aştıysa, e, boğulma tehlikesi yaşıyorsa öncelikle sakin olması gerekiyor. Etrafındaki kişilerin de sakin olması gerekiyor. En çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi kurtarmaya giden kişilerin de o can havliyle e, karşı taraftaki kişinin onda boğması.
veya tehlikeye atması. Bu tür durumların önüne geçmek için öncelikle sakin olunması gerekiyor. E, kişi gerekiyorsa eğer, çok iyi yüzme bilmiyorsanız, karşı taraftaki kurtarmaya gidecekseniz o kişi bayıldıktan sonra gidin. O can çekişirken giderseniz eğer o sizi de aşağı çekecektir ve sizin de hayatınız tehlikeye girecektir. Bayıldıktan sonra hastayı öncelikle çıkartmanız gerekiyor. Sığ bir suya çıkartmanız gerekiyor. E, bayılmadan önce girerseniz eğer o kişi eğer e, can çekişiyorsa o sırada sizi de suyun altına çekebilir ve siz de boğulma tehlikesi yaşayabilirsiniz. Kişiyi sığ suya getirdikten sonra, yani bayıldıktan sonra yanına yanaştınız ve kişiyi sığ suya getirdiniz. Ayaklarınız yere değdikten sonra o kişiye ilk olarak suni teneffüs yapmanız gerekiyor. En azından bir soluk vermeniz gerekiyor. Çünkü bu kişilerde e, o su soluk yolunun tıkanması sonucunda, suyun oraya kaçması sonucunda akciğerlere hava giremiyor. E, tabii Van il genelinde e, birçok ambulans ekibimiz bulunmakta. Bunlar şehrin değişik yerlerinde, değişik bölgelerinde konuşlanmış. yüz on ikiyi aradığınızda öncelikle sağlık ihtiyacınızın olduğunu bildirdiğinizde ve böyle bir durum olduğunda yüz on iki ekipleri en geç bir dakika içinde olay yerine çıkış yapıyorlar.
Hemen verecek. Sanki hayat
Vakaya ulaştıktan sonra zaten e, gelen ekiplerimiz kısaca hemen hızlı bir müdahale yapıp hastamızı hastaneye taşıyorlar. yüz on iki ekipleri gelinceye kadar ilk yardım eğitimi biliyorsanız hastaya kalp masajı ve suni teneffüsü yapmanız gerekiyor. Eğer hastanın bilinci yoksa ve kalbi durmuşsa, eğer bilmiyorsanız da hastanın bilinci kapalı, elini e, soluk ağzına doğru götürdüğünüzde herhangi bir soluk belirtisi görmüyorsanız, nefes alıp almadığını tam olarak anlayamıyorsanız yine hastanıza soluk verin. En azından yüz on iki gelinceye kadar hastanızın dönme ihtimalini artırabilirsiniz. Son dönemlerde artan ihbarlar, özellikle boğulma vakalarından dolayı ekiplerimiz her zaman zaten hazır durumda bekliyor. Van il genelinde kırk bir tane ambulansımız bulunmakta. Bunlar şehrin belirli noktalarında beklemekte. Gelen ihbar doğrultusunda ekibe vaka düşer düşmez ekip en geç altmış saniye içinde vakaya çıkış yapmakta. Yüzen, serinlemek için suya giren vatandaşlarımızdan en büyük isteğimiz, eğer yüzme bilmiyorsalar kesinlikle dikkat etmeleri gerekiyor. En azından sahil güvenliğin olduğu veya işte, e, görevlilerin bulunduğu plajlarda yüzmelerini tavsiye ediyoruz ve kesinlikle boy seviyelerini geçmemelerini tavsiye ediyoruz.